Dolayı, yanıldıklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklemiş olduğun yük gibi ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet eyle. Kafirlere karşı Mevlamızsın, kafirlere karşı yardımcımızsın. Allahümme amin. Değerli kardeşlerim, Sebe Suresi kırkıncı ayet-i kerimede kalmıştık. O gün Allah herkesi huzurunda toplar. Sonra da meleklere bunlar size mi tapıyordu diye sorar. Tabi Allah bunu sorduğunda haşa onun cevabını öğrenmek için değil. Yani orada bir yargılama var. O yargılama esnasında soru sorarak gerçeğin ve hakikatin ortaya çıkmasını murad ediyor. Malumunuz müşriklerin öyle bir özelliği vardı. Yani müşriklerin melek tasavvurunda melekleri kız gibi kabul ederlerdi. Yani dişi kabul ederlerdi. Ve ona göre kendilerince bazı isimler koymuşlardı. Aslında onlar melek değildi. Onlar cin dediğimiz mahiyetini bilmemiş olduğu varlıklara sığınıyorlardı. Yoksa melek de e, iradesi olmadığından dolayı, yani onun cinsiyeti olmadığından dolayı e, melek bu konuda masum olduğunu bizzat kendileri de bunu söyleyeceklerdir. Tabi bu konuyla ilgili Ali İmran suresi sekseninci ayete baktığımızda o size melekleri ve peygamberleri ilahlar edin, edin de diyemez. Siz Müslüman olduktan sonra hiç o size kalkıp da kafir olmayı emreder mi? Nisa suresi yüz yetmiş ikide ne İsa Mesih ne de Allah'a yakın melekler Allah'a kul olmaktan kaçınmaz. Kim Allah'a kulluk etmekten kaçınır ve kibirlenirse Allah onların hepsini kendi huzurunda toplayacaktır. Nahl suresi kırk dokuzda göklerde ve yerde bulunan bütün canlılar ve melekler büyüklük taslamadan sadece Allah'a secde ederler. Yani siz meleklere tapındığınızı söylüyorsunuz ama meleklerin en büyük özelliği Allah'a en içten bir şekilde ibadet etmeleridir. Aslında keşke zamanımız olsaydı da her bir bu okumuş olduğum her bir ayetin üzerinde durabilseydim. Hakikaten benim işim biraz zor. Şöyle zor, bazı ayetler var ki üzerinde çok çok düşünülmesi gereken ayetlerdir.
Ama maalesef zamanımız çok kısıtlı olduğundan dolayı e, biz e, ayetleri okuyoruz. Bir iki üzerinde durmaya çalışıyoruz. Ayet geçiştirilecek, yani üzerinde e, tefekkür etmeden ötekine geçilecek bir ayet değil. Evet, kırk birinci ayet-i kerimede tabi melekler aynen Hazreti Adem olayında olduğu gibi hani mahiyetini bilmemiş oldukları e, bir durumla karşı karşıyalar ve özellikle melekler şöyle söylerler. kırk birinci Sebe Suresi. Sen her türlü kusurdan ve ortaktan münezzeh bulunan yüceler yücesisin derler. Yani Subhaneke ente veliyyuna. Sen, yani sen subhansın. Ee, özellikle o veli üzerinde duracağız. Fakat hani biz Subhanallah dediğimizde neyi kastediyoruz? Biz Subhanallah dediğimiz zaman eğer mahiyetini kavrayarak bu zikri söylersek emin olun üzerinde çok çok durmamız gerekiyor. Örneğin biz namazlarda diyoruz ya Subhane Rabbiyel Azim. Azim olan Allah'ı her türlü eksiklikten tenzih ederim. O eksik değil. Şimdi bunu söyleyen bir insan hakikaten düşünmesi gerekiyor. Gerçekten ben Allah'ı tenzih ediyor muyum? Yani ben aslında şunu söylüyorum. Yasama, yargı, benim hayatımı te, e, tanzim eden, hayatıma yön veren, beni yönlendiren, bana kanunlar ve yasalar tevdi eden ve bu evrenlerin, bütün evrenin yöneticisi olan Allah'ın evrene emretmiş olduğu şekilde bu evren hareket ettiğini bilerek mi bir insan Subhane Rabbiyel Azim diyor? Eğer bunu bilerek söylese var ya, Peygamberimizin namazda yapmış olduğu gibi bazen Peygamberimizin rükuda ve secdede o kadar fazla durduğuyla ilgili rivayetler var ki, hatta sahabilerden bir kısmı acaba Allah Resulü vefat mı etti? Acaba Allah Resulü secdede o kadar Subhane Rabbiyel A'la dediğinde o kadar beklermiş ki, sizce Allah Resulü sürekli Subhane Rabbiyel A'la mı diyordu? Yoksa benim söylemiş olduğum bu şeyleri mi göz önünde bulunduruyordu? Muhakkak Peygamberimizin Allah'ın Esmaül Hüsna'sını çok mükemmel bir şekilde bildiğinden dolayı bakın melekler de bunu itiraf ediyorlar. O zaman ben bu ayeti öğrendiğimde, Subhanallah dediğimde bir kez değil, binlerce kez düşünerek bu kavram, kavramı söylemeliyim.
Maide suresi yüz on altıda aslında bu melekler böyle Allah'ı tenzih ediyorlar ya. Aynısını Hazreti İsa da yapıyor. Bakın Allah ey Meryem oğlu İsa, insanlara beni ve annemi ilah, Allah'ın yanı sıra birer ilah kabul edin diye sen mi söyledin? Buyurduğu zaman İsa der ki haşa, sen her bakımdan kusursuz ve ortağı olmaktan yücesin. Hakkım olmayan bir şeyi söylemek bana yakışmaz. Eğer böyle bir şey söylemişsem elbette sen onu bilirdin. Sen benim içimden geçeni bilirsin ama ben senin zatından olanı bilemem. Gaybı da sadece sen bilirsin. Bakın bir peygamberin esmayı öğrendikten sonra bir peygamberin söylemiş olduğu cümleler. Arkadaşlar biz Esma-ül Hüsna'yı bilmiyoruz. Bakın biz Allah'ı, hani diyor ya onlar Allah'ı hakkıyla takdir edemediler. Allah'ı hakkıyla takdir etmek, Allah'ın esmasını kavradıktan sonra ona göre hayatını düzene koymaktır. Bugün Müslümanlar bu meseleyi kavramadık, kavramadıklarından dolayı direkt bilgiyle karşı karşıya kalıyorlar. Dolayısıyla İslam onların ahlakına yansımıyor. Bence ben eğer bir ders yapsam, yeniden bir ders yapsam Esmaül Hüsna dersleri yaparım. Otururum ki zaten benim öyle bir planım var. Allah nasip ederse, eğer bize de ömür biçerse bu tefsir dersinden sonra e, Kur'an'da geçen esma ile ilgili bir ders başlatmak istiyorum. Hem benim açımdan hem beni dinleyen kişiler açısından. Ve esma ile ilgili her eserleri okuduğumda diyorum ki keşke bunu cemaate ben anlatabilsem, keşke cemaati bu noktada aydınlatabilsem. Çünkü İbn Mesud'un söylediği gibi biz Kur'an'dan önce imanı öğreniyorduk. Kur'an'dan önce imanı öğrenmek aslında Allah'ın esmasını öğrenmektir. Şimdi düşünün Allah, yani vatandaş Kur'an-ı Kerim'i öğreniyor. Çok mükemmel bir şekilde öğreniyor. Ama esmayı bilmediğinden dolayı, Allah'ı tanımadığından dolayı, Allah'ın kimliğini, kimliğine vakıf olmadığından dolayı bir bakıyorsunuz ki hiçbir şey onun hayatına yansımıyor. Ve Peygamberimiz mesela bir dualarında şunu söylüyor. Allah'ım ben seni gereği gibi övemem ki. Sen Kur'an'da kendini nasıl övmüşsen. Bazı ateistler diyorlar ki ya Allah Kur'an'da niye kendini sürekli övüyor? Ben de onlara diyorum ki bakın Allah Kur'an'da kendini övmüyor. Yani diyor ki siz övmenin ne olduğunu, Allah'a karşı nasıl övülmesi gerektiğini Allah bize öğretiyor. Yoksa Allah kendisini övmesine ihtiyaç yok ki.
Ve Peygamberimiz de bu minval üzere Ya Rabbim sen Kur'an'da kendini nasıl övmüşsen ben de seni o şekilde övüyorum diyerek aslında o okumayı güzel bir şekilde gerçekleştirmiştir. Onun için biz de diyelim Subhanallah. Subhanallah. Hatta biliyorsunuz Hazreti Yunus'un La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ente subhaneke. Sizce bu sadece bu bir kelime midir? Subhan, Subhanallah. Bir düşün. Sen öyle bir, keşke benim burada şekiller olsaydı da, yani galaksinin, dünyanın, uzayın şekli olsaydı, bu dünyanın sadece kendi merkeziyle ilgili bir fotoğrafı gösterseydim, bu galaksinin içerisinde dünya sadece bir noktadır, nokta. Sadece kendi mahallesinde bir nokta. Öteki mahallelere doğru gittiğinde var ya, dünyanın esamesi bile okunmuyor. Ve biz nasıl bir varlıktan bahsediyoruz? Aman Allah. Benim gibi bir adam öyle bir varlıktan bahsediyor ki, yani onun mülkü, onun saltanatı dile bile getirilemez. Allah diyor ki siz bunu dile getirmeye çalışsanız, sadece bu dünya ile ilgili nimetleri saymaya kalkışsanız siz yapam sayamazsınız. Biz böyle bir varlıktan bahsediyoruz. Şimdi sorarım, onu yeterince övebilecek tek bir varlık var mı? Onun için galaksilere doğru gittiğinizde onu görürsünüz. Kısmetse ben bu bir şekil var, o benim elime geçse internetten çıkarabilsem onu şekil itibariyle size göstermek isterim. İşte güneşi, ayı, yıldızları, yani o yıldız, yani bir insan bunları gördüğü zaman bu ayetleri, bu mucizeleri e, öğrendiğinde tek söyleyeceği bir şey Subhanallah. Çaresizliğini dile getirir. Onun için Hazreti Ali diyor ya, Allah'ım senin bana kulum demen benim için yeterlidir. Kulum. Onun için ateistler diyorlar ya siz işte kulsunuz. E ben de onlara diyorum ki biz Allah'ın kulu ama siz acayip şeylerin kulluğunu yapıyorsunuz siz. Siz kendi nefsinizin kulluğunu yapıyorsunuz. Siz eksik olan varlıklara kulluk yapıyorsunuz. Bizim kulluk yapmış olduğumuzun hiçbir eksikliği yok. O mükemmeldir yani. Özünde de varlığında da mükemmel olan bir varlıktır. Onun için bu dil onu övme noktasında çok acizdir.
Ben de Allah Resulü'nün söylemiş olduğu gibi ya Rabbim biz seni övmekte aciziz. Sen Kur'an'da kendini nasıl övmüşsen biz de seni o şekilde övüyoruz. Bakın burada melekler diyorlar ki sen her türlü kusurdan ve ortaktan münezzeh, bundan yüceler yücesisin derler. Onlarla bizim hiçbir ilgimiz yok. Bizim Mevlamız sensin. Şimdi burada durmalıyız. İşte biliyorsunuz ayetlerde kafirleri veli edinmeyin. Yahudileri ve Hristiyanları veli edinmeyin. Bunun çevirisi arkadaşlar yanlış yapılıyor. Velinin çevirisi dost değildir. Şimdi velinin çevirisini dost diye çevirmişler. Adam Yahudi ve Hristiyanlarla ticaret yapamıyor. Bir kafirle arkadaşlık yapamıyor. Ne diyor biliyor musun? Allah diyor onu yasaklamış. Ya Allah onların size veli olmasını yasaklamış. Veli. Veli ne demektir? Sizin adınıza hareket etme yetkisine sahip olan kişi demektir. Elbette ki Yahudi ve Hristiyanlar bizim velimiz olamazlar. Ama dostumuz olabilir, arkadaşımız olabilirler. Ha, bazı meallere bakıyorum böyle veliye dost kelimesi yazılıyor. O yanlış bir çeviridir. Yoksa bugün Kayseri e, organizeye gittiğinizde Yahudilerle, Hristiyanlarla değil mi Celal abi ticaret yapan insanlar var. Şimdi bu adamla oturup bir çay içemeyecek mi? Bu adamla bir yemek yemeyecek mi? Oradaki kastedilen dosttur, veli değil. Velinin anlamı çok farklıdır. Hatta anlam kaymasına uğrayan kavramlardan bir tanesi takva gibi veli kelimesidir. Yoksa Müslümanlar, Müslümanların dışında Müslümanların başka bir velisi yok yani. O çok doğrudur. Zaten Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Ama dost demeyelim, arkadaş demeyelim. Bizim inansız olan insanlarla da arkadaşlığımız olabilir. Ki nihayetinde benim uğraşmış olduğum ateistler vardır. Onlarla konuştuğumuzda sosyal platformlarda ben bakıyorum yani adamların arkadaşlığı var. Benim dinimle dalga geçmedikten sonra, değerlerime küfretmedikten sonra ben onlarla bilimsel veriler eşliğinde konuşabilirim. Bunun bir sakıncası yok. Nasıl anlatacağız biz onlara? Yani siz onlarla oturup bir çay içemeyecekseniz siz onlara dini anlatabilir misiniz? Onun için bakın bizim Mevlamız sensin. Onlar bize değil cinlere tapıyordu. Çoğu onlara inanıyordu. Malumunuz Mekke'de böyle bir problem vardı. Yani Peygamberimizin gelmiş olduğu dönemde cinlere bir inanış vardı. Hoş zaten şu anda da öyle inanan varlıklar var. Cinlerle ilgili ben çok konuştum. Bir mahiyeti bilinen cinler var, bir de mahiyeti bilinmeyen cinler vardır.
İki türlüdürler. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen iki türlü olan bu cinleri ben bir yerde anlattığımda ya bunu nereden çıkarıyorsun? Dedim ki kardeşim ayetler ortada. Hazreti Süleyman'ın çalıştırmış olduğu cinler bizzat eşyayı taşıyabilen cinlerdi. Yani yapı ustalarıydı. Şimdi siz bunun metafizik anlamda olduğunu söylerseniz ben de size sorar, metafizik anlamda olan cinler bir inşaat yapabilirler mi yani? Orada kastedilen çok farklı bir olaydır. Fakat biz şunu görüyoruz. Hakikaten metafizik anlamda olan cinler özellikle bu işlerle uğraşan, ki onlar şeytanlardır, bu işlerle uğraşan insanların yakasını bırakmıyorlar arkadaşlar. Bakın Mekke'deki müşriklerin yakasının bırakılmadığı gibi. Bu konuyla ilgili biz ayetlere bakalım. Aslında birkaç ayet var. Onları okumaya çalışalım. Cin suresi altıncı ayet-i kerimede fakat insanlardan bazı adamlar cinlerden bir takım adamlara sığınıp onların azgınlığını arttırıyorlardı. Bak şimdi cinler mi insana musallat oluyor? İnsanlar mı cinlere musallat oluyor? Ayeti tekrar okuyayım mı? Bak insanlardan bazı adamlar cinlerden bir takım adamlara sığınıp da onların azgınlığını, yani aslında cinler değil, insanlar cinleri yoldan çıkarıyor. Cinleri azgınlaştıranlar insanlardır. Bugün vatandaşlar bunu bilmiyorlar. Bilmediklerinden dolayı bu cinci hocaların yanına gittiklerinde onlarda olağanüstü bir şeyin olduğunu söylüyorlar. Yine bakın Furkan suresi on yedi on sekizde o gün Allah onları ve Allah'ı bırakarak taptıklarını huzurunda toplayacak. Sonra, sonra da o tapanlara bu kullarımı siz mi yoldan çıkardınız yoksa kendileri mi yoldan çıktılar diye soracaktır. Onlar da sen her türlü kusur ve ortaktan uzaksın. Seni bırakıp başka dostlar edinmek bize yakışmaz. Sen bunları ve atalarını çeşitli nimetlerle besledin. Ama onlar da seni anmayı unuttular. Böylece helak olmayı hak etmiş olan bir toplum haline geldi diyecekler. Yine bu konuyla ilgili son olarak Kasas suresi altmış iki altmış dörtte Allah kıyamet gününde onlara seslenecek ve bana ortak ortak olduğunu iddia ettikleriniz nerede diyecek. Haklarında azap tehdidi kesinleşmiş olanlar şöyle diyecek. Rabbimiz işte azdırdıklarımız bunlardır. Biz nasıl azmışsak onları da öylece azdırdık. Şimdi onlardan uzaklaşıp sana geldik. Zaten onlar bize tapmıyorlardı. Onlara bana ortak olduğunu iddia ettiklerinizi çağırın denilecek. Onlar da tanrılarını çağıracaklar ama bunlar onlara cevap veremeyecek. Karşılarında azabı, azabı görecekler. Ne olurdu vaktiyle doğru yolu bulsalardı. Bakın Allah ne olurdu? İman etselerdi. Şimdi bu üç ayet-i kerime sorarım size. İnsanı vicdanen, yani bu konularla ilgilenen insanları gerçekten vicdanlarına davet ediyor ve siz Allah'ı gereği gibi hakkıyla takdir edemiyorsunuz.
Bugün emin olun bu alemlerin Rabbi olan Allah'ı düşünmeden hareket eden Müslümanların arasında yaşıyoruz. Ey Müslüman, Allah'ın azametini düşün. Bak o gün o varlıklara sığınan insanların bedbaht halleri burada müşahhas bir şekilde, apaçık bir şekilde sergileniyor. Sen halen niye diretiyorsun? Niye cincilere gidiyorsun, falcılara gidiyorsun? Onlardan medet bekliyorsun. Onlardan medet bekle- beklediğinde sen kurtulacağını mı zannediyorsun? E hocam onların söylemiş oldukları şey de o. Ya adam konuşur, bir doğrunun arasına tam doksan tane yalanı var ya, oraya enjekte eder ve sen bunun farkına bile varamazsın. Ben bunu bizzat cincilerde gördüm. Ama heyhat ki heyhat, Müslümanlar bu ayetleri okumadıklarından dolayı, bu ayetlerin cahili olduklarından dolayı sürekli bu metafizik alemle ilgilenen insanların sömürüsüne maruz kalıyorlar. Ben cincinin birisine söyledim. Dedim ki madem senin böyle bir cinlerin var, böyle bir özelliği var, senin ağzın niye yamuk dedim ya. Adamın ağzı yamuk ya. Senin ağzın niye yamuk? Dedim bak ben ağzınla dalga geçme açısından söylemiyorum. Başka bir tanesi, ağzı yamuk olan bir tanesi senin yanına gelseydi sen diyecektin ki benim e, cinlerim var, onu ben iyileştiririm diyecektin. Madem ki öyle, sen kendini niye iyileştiremiyorsun? Yanımdaki arkadaşlara dedim ya arkadaşlar Allah'tan korkun ya. Bu adam kendisine ne zararı ne faydası dokunabilecek bir yapısı yok ya. Bak bu adamın ağzı eğri dedim ya. Ama insan yolda çıkmaya görsün, ağzı eğri olan bir adam dese ki ben cinciyim, sizi iyileştirebilirim, ona insanoğlu inanabilecek bir potansiyeli var. Neden? Çünkü inancını kuvvetlendirmemiş. Arkadaşlar vallahi ben bu yaşımdayım. Hemen hemen her gün kendi inancımı kuvvetlendirmek için mücadele ediyorum. Vallahi mücadele ediyorum. Ve bazen bakıyorum yolda kalıyorum. Bazen tökezliyorum. Onun için bu konulara dikkat edelim. Rabbim görünen ve görünmeyen e, metafizik varlıklardan bizleri hıfz-ı eman eylesin. Ben hep söylüyorum, görünmeyen cinleri biz hallederiz de, yani onu onun üstesinden gelebiliriz de, şu aramızdaki iki ayaklı cinler hakikaten çok zorlar. Allah e, bizi onlardan muhafaza eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.